Ankara'nın Çubuk ilçesindeyiz. Şimdi başkanımızla konuşabilmek için önce dediler ki Seymen olman lazım. Ben de gittim Seymen oldum. Başkanım nasılsınız? Kardeş hoş geldiniz sefa geldin. Hoş Teşekkür de. ediyoruz ilçemize şeref verdiniz. Eksik olmayın. Ankara deyince akla Seymen gelir. Size de çok yakışmış. Allah razı olsun başkanım. Tebrik ediyorum. Hoş geldiniz sefalar getirdiniz. Başkanım şimdi bunu giydim. Böyle ben bir havalara girdim başkanım. Böyle kendimi bir tuhaf bir adam hissetmeye başladım. Bunun bir özelliği var mıdır? Niye böyle? Şimdi sevmenlerin özelliği biliyorsunuz e, kahramanlık yani milli mücadelede yaptıkları o güzellikler e, herkesin takdirini kazanmış. E, sen ecdatla gurur duyuyorsun. E, giydiğin kostümler sana e, o güzelliği veriyor. Milli, manevi, güzel duyguları verdiği için sen kendini böyle gosmak, böyle Ankara'lı olaraktan görüyorsun. Hani o duygularla o seni daha farklı hale getirmiş. O, o mudur diyorsunuz başkanım. Kesinlikle hani, odur. Ben duyardım çocukluğumda eski dedelerimiz bir oturmaya bir koyun gelmiş. Şimdi bir oturma bir koyun yiyecek durumdayım yani başkanım. Öyle mi? Öyle kendimi güçlü, dinamik hissediyorum başkanım. maşallah. Başkanım şimdi kusura bakmayın. Ben bu elbisenin havasına büründüm. ...ee sizin isminizi soramadım. Siz kendinizi bize bir tanıtırsanız. Evet. Lokman Özen. Çubuk Belediye Başkanıyım. Ben buradan tüm Dumlubunarlı hemşerilerimizi, Çubuk halkımızı ve bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum. O zaman ben de şöyle söyleyeyim. Bu sevginin karşılığı olarak biz sevmen arkadaşlarla bir gösteri hazırladık başkanım. Evet. Gösterinin içinde ben de varım. Her Buyursun. zaman olduğu gibi. Teşekkür ederim. tanışalı 21 22 sene olmuştur. Ekibin başında sen varsın. Evet. Zaten beni de sen yani, getirdin. Evet. Fırça <laughs> da attın bana oynayamıyorum diye. Doğrudur. Kendin sağ olur Seymen, böyle biraz sertim yani. Seymenlik elbise giyinmekle seymenlik olunmuyor. Seymen'in e, meziyetleri de var. Var. Yani seymenlik e, İç Anadolu Bölgesi'nde e, yaşam tarzı. Bizden olmadı mı yani seymenlik? Olmaz. Olmadı mı? Olmaz. Rezil ettim beni herkese. <gülüyor> <gülüyor> Olmadı. Abim peki bu elbisenin farklı farklı 50 tane parçası var. Bir anlamı evet. var mı bunların? Ne ne anlamı? Hepsinin hepsinin ayrı ayrı bir anlamı vardır. Nedir mesela? Şu Hepsi var. ayrı ayrı bir anlamı. vardır. Zincir takmışız. Bu eee köstek zinciri dediğimiz eee ucunda saat vardır. Eee köstek zincirimiz. Tamam. Altta Yemeni dediğimiz ayakkabı. Yemeni diyoruz. Yemeni diyoruz. Ee, yemen'in üstündeki kıl çorap, çorapların motifleri önemlidir. Hepsinin bir anlamı var. Motiflerin hepsinin bir anlamı vardır. Motif e, evli, dul, nişanlı, işte e, erkeğin birinde gönlü var gibi motiflerle seymenler çorap giyer. Oradan da anlıyorsun adamın ne durumda olduğunu mu? Evet. Hani dul mudur, nişanlı mıdır diye. Evet, aynen o şekilde. Tamam. Ee, Otur dediğimiz zıvka e, kalın bir kumaştan yapılır, sıcak tutar onun üstünde eeeee badem şal dediğimiz kuşağımız var bu kuşağımızın önemi de şudur Seymen savaşta falan öldüğü zaman şehit düştüğü zaman e, bu şalla kefenlenir yani Seymen'in eee üstündedir üstünde taşıyor kefenleri evet. niye her an ölüme hazır her an ölüme hazır gidiyor. atlı e, genellikle Seymenler atlı olur kılıçlı ve e, ufaklı büyüklü kamalarla silahlık dediğimiz ee, kalın deriden Evet kalın deriden oluşan Silahlığımız onun üstünde e, Kamamız Hamaylımız var içinde Kur'an-ı Kerim vardır Pazı bandımız var Kola kuvvet versin e, Yorgun düşmesin diye ayetler vardır içinde Yine Osmaniyemiz e, Kan e, Şeklinde yani kan renginde Ve e, çizgilidir Savaş esnasında Seymen'i kan tutmasın yani kırmızıya alışkın Gerçekten. olsun diye veya işte e, yaralandığında e, arkadaşı veya kendisi yaralandığını anlamasın diye anlamasın kırmızı diye. diye bir Osmaniye onun içerisinde e, kadifeden işlik Kartal e, kanat dediğimiz cepken Bu cepkenler mesela bağımsız onun da bir anlamı var Şimdi e, bunların birçoğu e, bizim dedelerimizden kalma birçoğu da kendimizin yaptırdığı cepgenler bir de bunların kollu olanları var e, camadan dediğimiz at üstünde kışın genellikle giyinin giyinen kış havalarında giyiyor daha, daha sıcak evet. tutan Evet. E, kafamıza taktığımızda e, kefiye bunların da e, çeşitli anlamları var yani o da işte bir seymen evlidir veya dul kalmıştır siyah takar Mesela şimdi bendeki ne oluyor? Ee, evli yani genç delikanlı Seymen. Delikanlıyız. Delikanlı diyor, Seyman, Tamam, Seyman, evet. Onun üstünde de e, işlik kefi e, takke dediğimiz takkemiz var. Takkemiz var. Evet. Tamam Seymenin, abi ağzına sağlık. Seymen'in tanımı bu. Teşekkür ediyoruz. Ben şimdi bu işi öğreneceğim. Seneye ben buraya yine geleceğim. İnşallah her Sen zaman Sen şimdi bekleriz. olmamış senden dedin. Ben sana seneye geleceğim. Her zaman bekleriz. Bak seymenliğimi göstereceğim inşallah sana. Her zaman bekleriz. Hadi size kolay gelsin. Tutionsa, <laughs> Buralım, dünüm dünüm. Türi, sen senden çıktı? Yok. Durun durun durun. Bravo. Düzüne mi vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Düzüne. Dur. Kimden seversen dur. Sen de böyle ki. Alayım sana. Abi ben bir tane düdük buldum ama. Hah. Bu senin aradan düdük mü? Bakayım. Bak bakayım. Kalk kendi sevdi. tane. Koyalım bir tane. Kalk lan. Bu muydu? Bu. Düzüne ne mi kazanıyorsun? Düzük burada. Düzük. Lan. Düzük burada. Düzük burada. Düzük burada.